Arkadaşlar sizlerle beraber bir video karşıdayız. Arkadaşlar sizlerle beraber, evet, bugün ikinci videoyu çekiyorum. Bu arada 10.33'te başladım. Arkadaşlar saate bakıyorum. Böylece kanıtı da oluyor daha bir saniye sonra olduğunu. Ateşten atsa. Neyse. Hadi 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 hadi. Vuramadım ki ya. Neyse ruhum var Allah'tan. Uy. Hemen buradan topuklayacağım bu arada. Topuk topuk topuk. Topuk. Kaç. Hadi bas. Bir sürü gaz var burada. Aha, Enderman. Enderman bakıyorum gözüne, buraya gel. Bakıyorum işte. Bakayım Enderman çıkmış mı? Şuraları falan mı gidiyorduk? Vurma be ateş. Biliyor musun? Yemek falan yok. Kaç. Açlıktan öleceksin. Burada ruh kumu var diye biraz sıkıntı. Üf, arkadaşlar ben Enderman bulayım da geleyim. Arkadaşlar ben topladım. Bayağı topladım bu arada. Şimdi madene ineceğiz. Hatta arkadaşlar oyunu bitireceğimiz için burada oyunu bitireceğiz. Gördünüz mü arkadaşlar orada ne var? Açlık geldi sonunda olunca. Bu arada chest plate'im kırıldı. Yok. Botum kırılmış.
Ses geliyor mu?
Yok. Gördüğünüz gibi geldik.
Al işte. Bu sefer de Blaze tozlarını almadım. 18 tane obsidian attım ya. Şimdi kırmızı çıkacağım. Neyse bloklu çıkmayacağım bu sefer ben. Blokla mı çıksam ya? Ölüm şurada. Al işte. Tek blaze'im var kırıldı. Kaskım da kırılsın tam olsun. Al kask. Ben kendime yemiş. Şimdi burada blaze tozları vardı. Nereye gitti blaze toz? Blaze tozlarım nerede? Blaze tozlarım yok Furkan. Ah, burada. Şimdi Temple'dan gidip 3 tane yay alacağız. Örümcek ağ pardon. Temple, Temple, Temple geliyor. Arkadaşlar yayla indireceğim şeyleri. Merhaba. Bu arada yatak almayacağım. TNT ile öldüreceğim. Öldürebilirsem tabii. Enderman'lerin gözüne bakmazsam. Acaba balkabağı mı bulsam ya? <laughs> Şimdi. Dur bir şunları ben çevireyim. Arkadaşlar siz de 1.17 yeraltı sığınakları kurursanız benim gibi şey yapın. O yerden gidin, o evden gidebilirsiniz. Daha hızlı olur.
Saat kaçta başladın?
Bitiyor ama.
Hı hı.
Hatırlamıyorum ki hiç ya.
31'de kapattın. Bence kapat. 40 geçiyor.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay.